Nikolay Gogol'ün Müfettiş isimli eseri. Nikolay Gogol bin sekiz yüz dokuzda Ukrayna'da dünyaya gelmiş. bin sekiz yüz elli ikide ruhsal bunalımlar altındayken Moskova'da, Rusya'da yaşamını yitirmiş çok değerli bir Rus edebiyatçı. Bu kitabı bir tiyatro oyunu, o şekilde zaten e, kitaplaştırılmış, e, sahneye sunulmak üzere hazır edilmiş bir basım bu elimdeki kitap. E, Nikolay Gogol bu eserinde Rus bürokrasisinin çürümüşlüğünü anlatıyor. İşte rüşveti, işte makamlarda yapılan usulsüzlükleri anlatıyor ve bu yüzden e, tehditler almış ve bu kitap yüzünden, bu yazdığı tiyatro oyunu yüzünden e, kaçmak zorunda kalmış ve bir süre Roma'da yaşamış. E, değerli bir yazar olduğu için önemli bir klasik, e, mutlaka kütüphanemizde olması gerekir.